Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Bugün sizlere Pursaklar'dan sesleniyoruz. Depremde de Adana esnaflarından olan Era Gurme arkadaşlar Pursaklar protokol yolunda mağazasını açtık. Hadi gelin neler varmış hızlıca bir ziyaret yapıyoruz. Instagram'dan da Era Gurme'yi takip edebilirsiniz. Hemen mağazayı gezmeye başlıyoruz arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkürler, hoş geldiniz.
Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Hemen firma hakkında kısaca bilgiler alabilir miyiz sizden?
Era Gurme dört yıllık bir firma. Biz normalde Adana'da kuru yemiş ezme ve unlarını yapan bir firmayız.
Hı hı.
E, depremden sonra Ankara'ya taşındık. Burada da kuru yemiş ezmeleri ve e, bunun yanında tanıdığımız, bildiğimiz, güvendiğimiz firmaların ürünlerine yer veriyoruz. Pursakların ilk glutensiz market olma özelliğini de taşıyoruz.
Harika.
Bütün çölyak e, hastalarımız da burada glutensiz ürünleri bulabilir ve e, güvenli alışveriş yapabilirler.
Hemen gezmeye başlıyoruz. Girişte şöyle göstereyim. Kış köşesi gibi bir yer yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Ve hemen bu tarafta da zeytinler ve diğer ürünler var. Ortada kocaman tabii ki yumurtalar var. Hemen şimdi gezmeye başlıyoruz. Nereden başlayalım? Bu çikolatalardan başlayalım. Evet.
Çikolatalarımız glutensiz, şekersiz, ketojenik, vegan olma özelliği taşıyor.
Hı hı.
Sıcak çikolatalarımız var, granolarımız var, kahvelerimiz var.
Şunlar değil mi? Alttakiler, evet.
Ee, yine kitaplarımız var.
Her şey var burada.
Ramazan öncesi hurmalarımız geldi.
Güzel. Fındık var. Zeytinler var bolca.
Zeytinlerimiz var.
İlerleyelim. Burada ne var? Kozalak macunu.
Macunlarımız var.
Güzel. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Hemen bu tarafa doğru ilerliyoruz. Burada neler var?
Burada glutensiz unlarımız var. Keçi boynuzu unu, Hindistan cevizi unu.
Hı hı. Evet.
Glutensiz diğer markalarımızın ürünleri var.
Gofret bile var. Glutensiz ürünlere ilgi nasıl? Her yerde bulunmuyor bildiğim kadarıyla.
Çok güzel. Özellikle pursakların çok ihtiyacı var olduğunu söylüyor gelen müşterilerimiz de.
Hı hı.
Burada ekmeğinden tutun, onların hazırlayabileceği kek pastadan glutensiz, tabii ki gerçek.
Bunlar gerçek değil mi?
Onlar Mersin'den geldiler.
Güzel.
Glutensiz helvalarımız var.
İlerliyoruz şöyle. Bu arada gösterelim hem de arkadaşlar.
Tabii ki.
Bakın burada.
Bebekler için bebek tarhanaları var, bebek mamaları var. E, pudingimiz var.
Şunlar var. Krakerler var burada.
Evet, onlar da glutensiz özelliği taşıyor.
Brokoli çorbası var. Bayağı ürün çeşitiniz çok fazlaymış. Kastamonu helvası da var burada gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Tuz var.
Evet, mayı tuzu var.
Sıvı tuz var arkadaşlar. <laughs> İlginç, her yerde olmayan bir şey değil mi?
Evet. <laughs> Evet. Hayfene'nin baharatları var.
Şöyle gösterelim. Evet, yukarıda
Burada glutensiz cipsler var. Organik çayımız var.
kareli çay.
Siyah çay, iki çayın ürünü de var bakın burada.
Evet.
Getirmişler. Oldukça butik e, seçmece ürünler var arkadaşlar, gördüm. Siz de görüyorsunuz.
Şekersiz reçellerimiz var burada.
Şöyle gösterelim. Evet.
Organik sirkelerimiz var.
Sirkeler güzelmiş. Kime yaptırıyorsunuz veya kimin?
Atışyeri firmasından var. E, Filoya markasından var. Anatolia markasından var.
Bu organikler ne?
Organik onlar e, evet, çocuklar için kış günlerinde evet.
Tonik monik yazıyor. Keten tohumu var. Ve ilerliyoruz arkadaşlar. Tuzlar var. Defne yaprağı falan var artık. Burada da kurular falan.
Kurular var.
Bayağı güzel yapmışsınız. Görsellik açısından güzel. Hemen şöyle göstereyim.
Burada kendi ürünlerimiz var. Kendi ezme gruplarını kendimiz üretiyoruz. E, ketojenik ezmeler var. Bunların içinde şeker, katkı koruyucu bulunmuyor.
Hı hı.
Tümünü biz üretiyoruz. yüzde yüz fındık, fıstık ezmelerimiz var. Sadece fındık ve fıstık içeriyor.
Şöyle üstü de büyük kiloluklar var.
Aynen kiloluklarımız var.
Güzel. En çok hangisi satılıyor bunlarda?
En çok kiloluk fıstık satılıyor.
Güzel. Fiyatı uygun olduğu için mi?
Evet. <laughs>
iki yüz altmış yerine yüz yetmiş beş diyor. Yanlış mı görüyorum?
Evet. Doğru görüyorsunuz.
<laughs>
Çünkü burada kargomuz yok. Bir de tanıtım için fiyatları biraz daha dükkanımızda düşürmüş bulunuyoruz.
Güzel. Hemen şöyle de göstereyim. Tahin falan da var burada. Burada zeytinler var. Zeytinleri biraz anlatalım isterseniz.
Zeytinlerimiz Ayvalık'tan gel- gelenler var. Özgünler Ayvalık'tan geldiler.
Hı hı.
Diğerleri de e, Osmaniye'den geldiler. Zeytinyağımız var, zeytinlerimiz var. Bunlar kırma zeytinler.
Güzel. Büyük boy ama sizinki bayağı iri boy.
Evet.
Evet, hemen burada kış köşesi görüyorum. Orada yumurtalar var.
Evet, orada da gelen misafirlerimize kahve ikram ediyoruz. Ee, biz oturuyoruz, dinleniyoruz.
Güzel, güneş de görüyor arkadaşlar burası.
Yumurtalarımız da Kalecik cezaevinden geliyorlar.
Hı hı. Şurada da ürünler var. Bakın yine göreceğiz biraz sonra. Ihlamurlar falan var. Çeşitli çaylar var.
Evet. Burada glutensiz cipsler var.
İlerliyoruz. Güzel.
Burada da Adana'dan şalgamımız var.
Meşhur.
Evet. Pancar kıvasımız var. Ee, peynirli, biberli domateslerimiz var.
Şu var.
Ee, lahana turşularımız var.
Bakın bu her yerde olmayan bir şey değil mi? Bir açıp gösterebilir misiniz birkaç tane?
Evet. Tabii.
Görsünler.
Bu böyle.
Bakın şöyle. Nedir bu? Bizim bildiğimiz turşu mu? Yok, biber.
Ee, peynir dolgulu biber.
Güzel kahvaltılıklarda falan kullanılıyor.
Aynen.
Hepsi bu şekilde. Aşağıya doğru indiğimiz zaman turşular var.
Peynirimiz var, turşularımız var.
İşkembe çorbası var. Bakın yine e, elvan diye geçiyor. Kalecik Cezaevi Kurumu'nun. Ben peynirini de yoğurdunu alıyorum arkadaşlar. Tavsiye ederim. Kullandım zaten.
Evet.
Hemen şöyle göstereyim burada. Diğer ürünler de var. Sular mular hepsi zaten var burada. Darem diye geçiyor.
Evet. Burada da yoğurtlarımız var.
Satılıyor bu şekilde.
Evet.
Evet. Mağazadan kısaca aktaracaklarımız bu kadar. El sallayalım kameraya.
Teşekkürler, sağ olun.
Instagram'dan takip etmeyi, Era Gurme'yi unutmayın arkadaşlar.
Era Gurme.